Elimde gördüğünüz kıyafeti Melis'e giydirip dışarı çıkaracağız. Yazı gelirse Kuzi seni oraya kadar bırakacağım, yokuşun aşağı gideceksin.
Eğer yazı gelirse kulaklığını keseceğim. Bu gördüğümüz makasla. İki tane araba getirdim.
Araba mı? Çekil. Güzeller güzeli bir saç düzleştiricisi var. Arkadaşlar bir de arkadaşlar elimde saç kesme makinesi var arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok eğlenceli bir challenge'la beraberiz. Arkadaşlar bugün yazı tura challenge oynuyoruz.
Nasıl yani Kuzi?
Kuzi aynen şöyle bir liram var mı acaba? Bir bozuk param var.
Evet Melis'ciğim, al bir tane 1 lira.
Oo çok güzel. Arkadaşlar şimdi birbirimize iki tane seçenek sunacağız. Bunlardan biri iyi, bir tanesi kötü. Havaya da parayı atacağız. Eğer doğru bilirsek çok güzel şeyler olacak ama bilemezsek çok kötü şeyler olacak. Hazır mısın Kuzey?
Hazırım Kuzi.
Hadi o zaman başlayalım.
Başlayalım.
Kuzey bir sürü cips falan da alalım.
Evet, bir sürü cips alıp.
Kuzey baksana. Kuzey bunu bağlamamışlar.
Aa, bunun içine girsene Kuzi, seni gezdireyim.
Kuzey, aa en sevdiğim şey.
Gel otur otur otur.
Allah hadi.
Güzel otur.
Hadi Kuzey hadi gezdir beni.
Otur, sabit otur.
Allah hadi.
Hadi yürü bakalım.
Oo yaşasın. Kuzey dur, ne yapıyorsun?
Allah.
Dur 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 dur.
Kuzi.
Kuzey bir dakika.
Şimdi sana şey yapayım mı?
Allah. Kuzey düşeceğiz, Kuzey düşeceğiz, Kuzey düşeceğiz.
Kuzi. Şimdi. Kuzi bak şimdi.
Kuzey şimdi değil, hayır.
Evet şimdi Kuzi. Bak yazı gelirse Kuzi seni oraya kadar bırakacağım, yokuşun aşağı gideceksin.
Mert hayır.
Eğer gelmezse Kuzi senle birlikte keyfimize devam edeceğiz.
Tamam hadi.
Atıyorum. Allah.
Allah ne geldi Mert?
Allah, para nereye gitti? Dur para. Aa vallahi yazı geldi. Vallahi yazı geldi.
Ne yazı mı geldi?
Ya yeminle yazı geldi.
Hayır. Kuzey hayır. Kuzey no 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 hazır değilim Kuzey hayır.
Kuzi hazır mısın? Melis'ciğim, Kuzi'cim ama ay Allah o kadar alırsın ki.
Hayır hayır. Allah. Mert hayır. Mert hayır.
Melis az daha insana tosluyordu arkadaşlar.
Kuzi ne yapıyorsun ya?
Tutmak zorundaydım.
<laughs> İndir beni Allah aşkına, indir beni ya.
İyi Allah aşkına gel.
Ya Kuzi ben güzel güzel gezecektim, ne yaptın ya?
Kuzi, hayatta birazcık eğlenmeyelim mi ya?
Yalnız Kuzi adama çarpıyorduk, fark ettin mi?
Evet.
Ay.
Ama adam tutmasaydım seni adama tosluyordum. Arkadaşlar şimdi Melis'e çok güzel bir şey hazırladım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, elimde gördüğünüz kıyafeti Melis'e giydirip dışarı çıkaracağız. Veya Melis çok şanslıysa bu oyuncağı kazanacak arkadaşlar. Kutulara koyalım, hepsini kapatalım. Hop, ilkini kapattım. İkincisini. Şimdi hazırım arkadaşlar. Gidelim de bakalım bir. Gelsin bakalım. Melis.
Mert.
Nasıl?
Aa, bunlar ne?
Aa, İki tane kutu var Kuzi.
Kuzi dur, ne bunlar?
Hangisini seçmek istersin? Yazı mı tura mı Kuzi? Kuzi eğer yazı gelirse Kuzi kırmızı kutuyu alacaksın. Eğer tura gelirse Kuzi güzeller güzeli. Kırmızı değil siyah kutuyu alacaksın.
Kuzi ne var içinde bunların?
Bunların içinde çok değişik şeyler var Kuzi. Önce şansını kendin mi belirlemek istersin, ben mi belirleyeyim?
Belirle.
Belirliyorum Kuzi, hazır mısın?
Belirle.
Allah!
Ne geldi?
Allah, para oraya düştü. Burada para. Ne geldi? Anında yazı geldi. Anında yazı geldi.
Hadi ne olacak şimdi?
Bunu açıyorsun kırmızıyı.
Açıyorum.
Aç. Allah! Aman Allah'ım.
Bu ne? Mert bu ne?
Bunu giyip dışarıda bir gün geçireceksin Kuzi.
Ya hayır ya, neyi kaybettim?
Ne kaybettin?
Ya hayır ya.
Çok güzel bir oyuncak kaybettin Kuzi.
Ya hayır ya.
Halime bakar mısın Kuzi ya?
Çok güzel oldun. Vallahi çok güzel oldun Kuzi.
Hayır ya, dur Allah kimse görmese bari.
Çok güzelsin. Ah Melis'ciğim çok güzelsin değil mi?
Ay Kuzi. Ya Kuzi.
Kuzi saçmalama, ne kadar güzelsin baksana, Prenses Elsa kadar güzelsin.
Ya Kuzi, insanların içindeyiz. AVM'yi niye beni böyle getirdin?
Kuzi böyle çok güzelsin ki Kuzi, Allah aşkına güzel değil misin?
Kuzi Allah aşkına dediğini yaptım, hadi geri dönelim.
Ay Kuzi, hatta ben sana bir de şoto olalım. Şotonun kraliçesi ol.
Kuzi sen göreceksin şimdi şatoyu.
Hatta kralı da ben olayım Kuzi.
Olur Kuzi olur, göreceksin sen şimdi şatoyu. Sen hele bir gel. Arkadaşlar Mert için harika sürprizlerim var. Bu elimde gördüğünüz minik tatlışlar. Hadi gelin önce bir Mert'e bakalım. Arkadaşlar Mert şu an kendi halinde burada müzik dinliyor. Bakalım kulaklığında neler olacak.
Kuzi ne yapıyorsun gene ya?
Kuzi ne haber Kuzi ya?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Kuzi şimdi sana söylüyorum. Havaya paramızı atacağız. Eğer yazı gelirse kulaklığını keseceğim. Bu gördüğümüz makasla.
Kulak Kuzi saçmalama, bunu kulaklığı kesmene izin vermem.
Kuzi ama dinle bak, eğer tura gelirse bu yeni aldığım güzelim AirPods'umu sana hediye edeceğim Kuzi.
Kuzi saçma, ben kulaklarımı kesmem yani, söyleyeyim sana.
Kuzi ben keseceğim valla, kurallar böyle. Hadi al bakalım, şansını belirle.
Ah be Kuzi, böyle bir şeyden yazı tura mı yapılır ya?
Hadi Kuzi, hadi yapabilirsin.
Böyle bir şeyden yazı tura yapılmaz ki.
Hadi.
Hadi inşallah yazı gelir.
Hadi Kuzi.
Hadi benim şansım, hadi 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 hadi.
At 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 at. Yazı geldi.
Yazı geldi, yes yes.
Of Kuzi ya, yeni aldım kulaklığım gitti ya.
Oh be, kulaklığım gelsin.
Al Kuzi.
Oh be, alayım Kuzi. Açıyorum.
Ay Kuzi.
Açtım. Aa, güzel güzel bir saniye.
Ay yeni güzelim AirPods'um gitti ya.
Kuzi, bakalım nasıl bir e-sportmuş. Aha, iki tane. Hem de şarjı kulağa takılan.
Of ya.
İyi, müziği ben bununla dinlemeye devam edeyim bari.
Of Kuzi, bu soğuk, yağmurlu, kasvetli günde kafanı sokacak sıcak bir yer olsun istemez misin?
Evet Kuzi, gidip evime gideyim ben.
Hayır Kuzi, evindeyiz bak. Senin için buraya iki tane araba getirdim.
Araba mı? Çekil. Çekil. Arabaya bineceğim.
Hayır Kuzi, o araba değil Kuzi. Böyle o kadar kolay değil. Seninle beraber yazı turu atacağız ve hangisi gelirse ona göre alacaksın.
Nereye? Kuzi bunu yapmak istediğinden emin misin? Eğer bu gelirse yalnız yani sen binemezsin, öyle bir şey olabilir.
Ya olsun Kuzi, ben buna bineceğim ki zaten. <laughs>
Sonra eve nasıl gideceğiz Kuzi?
Ben bu arabaya bineceğim Kuzi. Şimdi eğer yazı gelirse bu gördüğün arabayı alacaksın. Eğer tura gelirse de tara bu arabayı alacaksın.
Tamam, ben o arabayı alırım sen olur.
Hazır mısın? Atıyorum Kuzi. Hadi hadi, nerede?
At hadi. Hadi ne geldi? Aa, para nereye gitti? Aa orada.
Ay paramız burada. Ne geldi?
Aa yazı geldi.
Yazı geldi.
Aman.
Al Kuzi'cim sen bunu. Hadi sana iyi binmeler.
Kuzi. Ne yapıyorsun saçma ben?
Kuzi gel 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 buraya otur bak, şurada pedal.
Ben buna nasıl sığacağım?
Vallahi ben bilmem artık Kuzi.
Allah Allah, şöyle oturmalık. Ya Allah.
Allah ben de şöyle güzelim arabama geçeyim madem.
Heh, şöyle.
<laughs>
Artık elimle gaz veriyorum ben.
Kuzi Kuzi şunu da tak ama şunu da tak. Allah.
Kuzi neye gitme arabam?
Yağmurdan korunmam lazım.
Allah. <laughs> Ya buradan korunmam lazım, arabam gitmiyor.
<laughs> Dur Kuzi seni şöyle yardım et.
Allah. Kuzi arabam bozuk benim arabam.
Araban çalışmıyor mu Kuzi?
Gidiyor. Allah, arabam çalışmıyor.
Hadi Kuzi görüşürüz sana.
Ah, Kuzi.
Hadi ben de güzel arabama.
Saçmalama, beni de al bari. Ben buradan nasıl eve geleceğim?
Bay bay.
Hadi görüşürüz o zaman. Ay.
20 saat sonra eve varırım artık ben. Arkadaşlar artık bu işin sonlandırmanın vakti geldi arkadaşlar. Sabahtan beri yaptığım şeyin arkadaşlar son bulacak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar elimde bir tane güzeller güzeli bir saç düzleştiricisi var. Arkadaşlar bir de arkadaşlar elimde saç kesme makinesi var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bunlardan biri için Melis'in yanına gideceğim ve Melis'e çalış yapacağım. Şu anda arkadaşlar Melis banyoda. Gelin.
Efendim.
Geleyim mi?
Gel kuzi.
Geliyorum, geliyorum.
Gelebilirsin saçını.
Kuzey ne yapıyorsun, nasılsın?
İyidir kuzi, saçını yapıyor. Ne oldu?
Kuzey dur. Kuzey güzel bir şey.
<gasps> Mert!
Bak şimdi Kuzey. Eğer tura gelirse saçını bununla keseceğim Kuzey.
Ne?
Hem de kendi ellerimle değil, hatta kendi elini sen kendi elini.
Mert hayır, onu kesemem saçlarımı.
Eğer Kuzey yazı gelirse kendi ellerimle senin saçlarını düzleştireceğim.
Mert hayır, lütfen bu gelmesin.
Hadi atıyorum Kuzey, hatta kendi şansını kendin belirle.
Atacağım hadi. Of, 3, 2, 1.
Hadi 2, 1, fırlat. Oh my god.
Ne geldi?
Geliyor.
Tura geldi.
Çok geldi. Aa Kuzey.
Hayır.
Al bunu.
Hayır, bunu yapacağım.
Ben bu anı görmek istemiyorum. Ben bu anı...
Ay ben bunu görmeni istemiyorum.
Hadi sen de mi görmek istemiyorsun?
Mert, ben görmeni istemiyorum. Lütfen çık buradan.
Oğlum.
Hayır.
Eyvahlar olsun. Melis kel kalacak, bakalım nasıl olacak Allah.
Bunu yaptığıma gerçekten inanamıyorum. Hayır.
Arkadaşlar şu anda Melis galiba gerçekten saçını kesiyor. Hemen müdahale etmem lazım.
Saçsız kaldım Mert, saçlarım gitti.
Melis! Aman Allah'ım niye kesiyorsun?
Mert ne yaptın? Saçlarım gitti ya Mert ya.
Allah bana çok kızacak, ben kaçayım.
Aşk olsun ya. Arkadaşlar ya. Of. Gerçekten saçlarım gitti Mert. <laughs> Arkadaşlar şu an gerçekten Mert'i kandırdım ama bu oyun asla bu şekilde bitmezdi. Arkadaşlar sizler de bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın ve şuralardan çıkan bir şeyle kanala abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.